Sonra gideriz yani.
0-14 yaş grubuna ördüğümüz örgüler öğrencilerimizle birlikte. Setlerimiz var. Kazak, atkı, bere bu şekilde setledik. İkili setlerimiz var. Çorabı, patiği, yeleği. Tekli örgülerimiz var. İnşallah hepsi yerine ulaşır. Onları güzel güzel ısıtır.
Merhabalar. Kolay gelsin. Emeklerinize sağlık. Şehitler Diyarı Çanakkale'den, Eceabat'tan Gazzeli Çocuklara Umut projemiz bu. Ekim ayında başladık bu projeye. Kadın teşkilatımızla birlikte başladık. Eceabat halkıyla beraber başladık. Kursiyerlerimiz herhalde en önce yaptılar. Sonra halka, esnafa, herkese bu iş duyurduk.
Duyurduk. Sağ olsunlar, evet.
Evet. Devam da edecek. Hayırlı olsun diyorum ben. Emeğinize sağlık diyorum. Ellerinize sağlık diyorum. Teşekkür ediyorum hepinize. Kazak mı? Ha, takım mı? Şu an evet. Bizim çocukluğumuzda böyleydi.
Evet.
Patilerimizdir.
Bayağı da maharetliymiş kursiyerlerimiz. Güzel.
Çoraba da ihtiyaçları var. Her şeye ihtiyaçları var.
Yani bu Ekim ayından beri.
Yani 250 paket.
Paket daha doğrusu, paket parça demeyelim de paket olarak.
Şu an pakette sayım
Takım halinde.
Takım halinde.
takım halinde.
Çok iyi.
Onlara mı şey yapalım? Nasıl yapalım?
Ben şey göndereyim, Kızılay Polisi göndereyim isterseniz.
Var. Tamam.